Tammy Abraham gol şansı top.
Gol! Gol!
Solunu açtı.
Çerni!
Beşiktaş derbisinde
Futbol Tepki Challenge kanalında bugünkü izlediğimiz maç Trabzonspor Beşiktaş ve maç başlıyor.
Papara Park'ta tüm hazırlıklar tamamlanmak üzere. Düdüğünü çaldı ve mücadele.
Siz de Futbol Tepki Challenge kanalındaki videoları izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Beğenmesini istiyoruz. En az üç bir biter diyorum. Sergen Yalçın'a da güveniyorum. Beşiktaş sürpriz maçların takımıdır. Bu maçta da bir sürpriz yapacağını düşünüyorum. Buna da zorluk çıkartır ve bu maçta puan veya puanlar alır. Haydi renktaşlar, siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün Muçi Beşiktaş'ın içinden geçecek gibi duruyor. Umarım öyle olmaz.
Abraham gol şansı top.
Gol! Gol! Beşiktaş Abraham'la mükemmel bir gol attı. Dakika on sekiz.
Beşiktaşlı oyuncuların Tammy Abraham iki maç sonra
İşte bu. İşte bu. Trabzonspor yenilmeyecek bir takım değil.
Lig'deki yeni
Beşiktaş azıcık akıllı oynarsa bu takımı yenebilir. Hayırlı olun Beşiktaş. Bugün Beşiktaşlıyız.
sağ kanatta
Hayırdır kardeş? Kardeş? Hayırdır?
Trabzonspor deplasmanında Tammy Abraham'ın golüyle bir sıfır öne geçiyor Beşiktaş.
Sürpriz takım, sürprizlerin takımı Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Dakika on dokuz.
Sağ kanatta Raşit
Haydi Beşiktaş. Haydi diren Beşiktaş, diren çarşı. Sizinleyiz.
Kolay.
Çok iyi çıkıyor Beşiktaş. dört kişiyle sol kanattan.
Savunmayı dengesiz yakaladı konuk takım. Elbilal Ture. Baktı kaleye, verdi pasını Tammy Abraham.
Ah be.
Top Çerni'ne ceza sahası içine çekti solunu aç.
Çerni! iki sıfır. İşte bu. Beşiktaş iki sıfır önde yirmi üçüncü dakikada. Tam da istediğimiz gibi oluyor.
Ayağında tutan Trabzonspor.
Tam da istediğimiz gibi maç devam ediyor.
Önce kademede araya giren isim.
Gökhan, Gökhan Olayık Bey'i yani çiğnemedi, tükürdü.
İkinci pozisyon.
Yapma, yapma Ersin.
Bekletmeden
Defansın büyük hatası, Ersin golü yersin. iki bir.
gollerini atmaya
İkinci golün üstünden iki dakika geçmeden bu sefer Trabzonspor gol attı.
bir indiren gol atıyor.
Umarım iki sıfırdan bu maç dönmez Beşiktaş.
Mavili formayla altıncı golü. Muçi.
Muçi eski takımına bilendi. Belliydi dakika biri ikiyi gösterirken golünü de eski takımına karşı attı.
Baskısı var Trabzonspor'un. Çıktı oradan Baktı arkadaşlarına yerden.
Haydi üçüncü gol.
Çevirdi ikinci pozisyon Orkun top dışarıda.
Ah be Orkun!
Dar alanda.
Kır artık şu şanssızlığı.
Pozisyon buldu.
O kadar şanssız ki takım arkadaşına çarpıp gol pozisyonundayken takım arkadaşına çarptırıp topu out atmayı becerebiliyor.
Alanı. Çekti sola, Zubkov dışarıya.
Zubkov çok tehlikeli futbolcu.
Çok daha verdi Rashica. Ceza sahasında Rashica.
Offside değilse üçüncü gol geldi mi? Çerni!
Arka arkaya geliyor goller. Arka arkaya atılıyor goller.
Çerni ikinci golünü atıyor.
üç bir. Çerni.
Beşiktaş üç bir öne geçiyor. Tam da maçın başında, yani otuz dakika önce söylediğimiz gibi.
Rashica hareketlendi. Aldı atlıyor adeta Çerni'ye.
Eğer ki bu maç üç bir biterse üç tane biber yiyorum arkadaşlar.
Pozisyon yeniden görüntüleniyor değerli izleyiciler.
Aha da challenge. Orkun mükemmel bir pas verdi. Asistin asistini yaptı ama onun verdiği pas çok daha önemliydi.
Rashica'nın asisti, Çerni'nin golü.
Daha zordu. Umarım offside değildir. Umarım maç üç bir devam eder.
Zaten Ali Şansalan'ı biraz önce ikinci golü Çerni otuz birde.
Ve golü verdi. üç bir.
Üçüncü Şansalan ve pozisyonun gelişi.
Bir yerde çok saçma bir hareket.
Alper Çiftçi Mehmet Sağ İbrahim Sağlam Gülercan bu derbide
El Bilal Toure kırmızı kart görebilir. Umarım görmez.
Ali Şansalan ve kırmızı kartını gösteriyor El Bilal Toure'ye.
Çok aptalca bir kırmızı kart.
İki dakika.
Yani çok aptal bir yerde.
Derbide dört bir dakika. Dizileceğini işaret ediyor kırmızı kartın odasında.
dört dört bir olsun istiyor Sergen Yalçın. Fenerbahçe gibisin Beşiktaş.
Arkadaşlarının dağılımına sağda Ozan var.
iki dakika rahat ettirtmiyorsun.
Kontrol etti topu Ozan. Muçi.
Oo, nasıl ya? Şimdi demin VAR'a giden hakem bu pozisyonda VAR'a gidemez mi acaba?
Boavista.
Bu da kırmızı kart.
Atago. Ulay. Yardıma geldi Zubkov. İçeride aldı topu. Ndidi.
Lan gene.
Jado. Emirhan.
Lan gene. Of.
Baskıya geldi. Ndidi kazandı. Orkun. Onana'yı önde gördü.
Of.
Orkun vurdu topu üst ağlarda.
Of. Of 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 of.
Enfes düşürdü. Çok akıllıca bir deney oldu.
Onana'yı önde yakaladı Orkun.
Top üst ağlara gidiyor.
Çok güzel aşırttı. Olmadı.
Ali Şansalan ilk yarının bittiğini işaret etti değerli futbol severler.
İlk yarı üç bir Beşiktaş'ın galibiyetiyle bitiyor.
Dakika seksen bir, ilk kırk beş dakika.
Umarım ikinci yarıda böyle biter. Evet, ikinci yarımız başlıyor. Beşiktaş'a başarılar dileriz. üç birin devamı gelsin. Beşiktaş'tan gelsin.
Ve
Trabzonspor gene kötü oynamaya devam eder inşallah.
Sikan ve Ali Şansalan düdüğünü çaldı ve Papara Park'ta ikinci yarıya başlıyoruz. Müdahaleyi yaptı savunmada Savic. Top buluştular kaleciyle beraber.
Trabzonspor'da değişiklikler var. Boy ortalamasını uzatmayı tercih etti. Biraz geç kalmadım mı be Fatih Hocam? Biraz geç kalmadım mı?
Bu sezon stadyumunda yapamadığı ikinci ilk yarıyı oynadı.
kırk beş dakika kadar. Ama bizim için iyi bir durum tabii bu.
Daha önce de Fenerbahçe.
Renktaşlar abone olmayı unutmayın.
Yanında Jado.
Beşiktaşlar siz de, sizden de bekliyoruz.
Yeniden Muçi'ye bıraktı.
Bak uğur getirdik. Sizin kazanmanızı istedik, kazanıyorsunuz.
Baktı içeriye Muçi. Araya giren bir noktaya çekiyor.
Hadi bakalım.
Geliyor Beşiktaş.
Çerni'ye bir daha.
Orta Pas.
Ver oğlum Çerni.
Çerni kaleye baktı. Çerni vurdu.
Ver oğlum Çerni.
Direkt dibinde çıkartıyor.
Ah be Çerni.
İlk yarıda olduğu gibi ikinci yarıda pozisyonlarla başladı.
Egoist olmanın anlamı yok ya. dört bir olabilirdi.
Karşısında Mustafa'nın şutu kaleci Ersin.
Aslanım Ersin.
İkinci kez Beşiktaş kazandı Batagov.
Kurtarmayı seversin.
King Jabon. Ozan.
Abi topu niye defanstan paslaşarak çıkarmayı ister takımlar hiç anlamıyorum.
O hareketlendi.
Hem hiçbir işe yaramıyor.
Zubkov'un ortası. Seken topu kontrol etti Ersin.
En azından Türk, Türk takımlarında. Hem de çok tehlikeli. Topu kaptırdığın an kontratak yersin, gol yersin. Ersin. Dikkat et bunlara kardeşim. Dakika altmış bir.
altmış birinci dakika.
Trabzonspor'un en sevdiği dakikalar.
Ernest Muçi topu geri. Zubkov yine denedi. Top ağlara gidiyor. Gol. Gol savunmaya çarptı.
Neler oluyor?
Zubkov.
Zubkov sol ayağıyla mükemmel bir füze gönderdikten sonra sağ ayağıyla daha hafif olan bir pozisyona, daha hafif şutta top
İlk denemesi çok Ersin.
gol oluyor. Çok inanılmaz.
Beşiktaş savunması.
Ersin, golü engellersin. Hadi oğlum.
Ersin iki hamlede.
Ersin, seversin.
Kalabalık bir
Çok gerildim. Sanki Fenerbahçe yeniyormuş da on kişi kalmış da yeniyormuşçasına. Çok gerildim. Dakika yetmiş altı.
Abraham yükseldi Savic. Ulay.
Beşiktaş için zordu. Daha da zor zamanlar geliyor.
Çekmedi topu ayağına. Biraz hücum şansı yakaladı Beşiktaş. Çerni. Çerni sol tarafta Jurasek.
Of!
Tek başına Jurasek giriyor. Onana kalede. Muçi'ye bir çalım. Baktı kaleye, şut dışarıya. Net bir fırsat. Bunu değerlendiremiyor Beşiktaş. seksen ikinci dakika biterken böyle izledi pozisyonu Sergen Yalçın.
Jurasek az akıllı olsa, az akıllı olsa Abraham'a asist yapmıştı.
Batagov'un pası. Muşuari gitti.
Trabzonspor üç bir geriden gelip üç üç beraberliği yakalıyor. Yorgun savaşçı Zubkov mükemmel bir gol atıyor.
Geri dönüyor Trabzonspor.
Kornerin dönüşünde top önüne geldi.
Zubkov'la golü buluyor Bordo Mavi.
Sol ayağıyla gene bir füze gönderdi. Beşiktaş sanırım bu maçı kaybedecek gibi gözüküyor. Sergen hocamın son maçı olabilir.
Pozisyonun başlangıcı bu. Muçi yerdeyken Ersin topu dışarı göndermek istedi.
Keza çok kötü. Hem Fenerbahçe hem Trabzon maçlarında önde olduğu maçlarda, iki farklı önde olduğu maçlarda yenilmek üzere veya yenildi.
Sonrasında saha içinde kısa süreli bir Artı yedi.
Geldi maçın sonuna burada Abraham'la Ozan arasında yaşananlar.
Artı yedi.
Trabzonspor serbest vuruşu hemen kullandı. Felipe Augusto.
Beşiktaş'ı melekler koruyor. dört üç olmasına ramak kalmıştı.
Üç direkten oyun alanına döndü. Düdüğünü çalıyor değerli izleyenler. altı üç üçlük beraberlikle tamamlanıyor.
Fenerbahçe'ye yarar. Fenerbahçe yarın kazanırsa eğer tekrardan ikinciliği alacaktır.
Trendyol bol gollü ve bir o kadar da pozisyonun olduğu bir doksan dakikayla tamamlandı.
Beşiktaşlılarla beraber ben de burada direndim.
İlk derbi galibiyetini arıyordu Fatih Tekke.
Fenerbahçeli renktaşlardan ve Beşiktaşlı kuştaşlardan bir beğeninizi alırız.
Sergen Yalçın bu sezonki ilk derbi galibiyetini arıyordu. İlk yarıyı üç bir önde tamamladı Beşiktaş ama ikinci yarıda geri dönüyor Trabzon severlerin.
Abonelik bekleriz. Arkadaşlar bugün Trabzonspor Beşiktaş maçındaki Futbol Tepki Challenge kanalımızdaki tepkilerimizi, reaksiyonlarımızı gösterdik.
Felipe işte sahada. otuz dört şut Trabzonspor'dan, bunun on üçü de isabet buldu.
Harcıyoruz.
Chelsea ve diğer oyuncuların pozisyonu arasında topu ağlara yöneldi.
Çok uğraşıyoruz. Sizden de bir beğeni bekliyoruz.
Devam.